Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'le ve Yusuf'la süt deterjan deneyini yapacağız. Babamız bize yine yardım edecek. Elif hangi rengi isterse o renkle, Yusuf da hangi rengi isterse o renkle yapacak deneyini.
Anlaştık.
Elif yeşil rengini istiyor. Yusuf sen? <laughs> Yusuf biraz üzgün ve mağrur. Yusuf hangi rengi istiyorsun oğlum? Tamam, mavi.
Başlayalım. Yavaş yavaş.
Başlayalım hadi.
Hadi. üç, iki, bir.
Önce sütümüzü koyuyoruz. Evet. Önce sütümüzü koyduk.
Anne, baba yeter.
Biraz da buraya koyalım.
Yeter mi? Tamam. Ay, Yusuf'unkine de koyalım birazcık. Heh, Yusuf'a da koyduk.
Evet, hadi.
Evet.
Şimdi.
Gıda boyalarını nasıl koyacağız ki?
Evet. Hazır mısınız? Oturun ama çocuklar. Burayı ben yapacağım. Yusuf otur bakalım. Hadi. üç, bir. Birer damla. Bir tane buraya.
Bir dakika.
Bir tane buraya.
Wow.
Bir tane de Yusuf'a koyalım.
E, aa, yıldız oldu Elif. Yıldız oldu seninki.
Bir tane buraya. Bir tane de buraya.
Yusuf'unkine bakalım. Ya küçük yıldızlar.
Bir de mavi koyalım mı?
Mavi, evet. Elif yeşil de istemişti babası ama.
Bir tane mavi koyalım.
Mavi.
Bir tane buraya.
Ya bu gökkuşağı gibi bir şey olacak Elif.
Bir tane de buraya. Elif'e de mavi koyalım.
Harika.
Ha, Yusuf dikkat et oğlum.
Bunu, bunu koy
Evet, komik bir şeyler oluyor değil mi Yusuf? Evimizde komik bir şeyler oluyor.
Elif yeşille koyuyor muyuz kızım?
koyayım bana.
Tamam.
Elif hangi renk istedin sen? Söyle bakalım bize.
Yeşille mavi.
Tamam.
Evet. Yusuf sen hangi renk istedin?
Yeşil.
Bunun.
Evet.
Koymuyorum o. Elleme şimdi.
Ellemiyoruz. Bakın şimdi biraz sonra neler olacak burada. Yeşili de koyduk. Yeşiller de balık gibi oldu. Hepsini koyduk. Önce sütlerimizi koyduk. Sonra gıda boyalarımızı koyduk.
Sarı da koyalım.
Şimdi gliserinden nerelere damlatıyoruz babası?
Gliserinden. Ah bir dakika. Elif gliserinden. Boyalarımızın tam ortasına bir damla. Şöyle.
Boyaların tam ortasına birer damla gliserin damlatıyoruz. Ya Elif bu ne böyle? Ben anlamadım. Çok güzel, rengarenk.
Hazır mısınız çocuklar?
Gibi yapıyorlar ben de.
Başlıyoruz.
Vay. Evet.
Şimdi sihir zamanı.
Şimdi çubuklar ellere, çubukları ellerimize alıyoruz.
Şimdi sihir zamanı.
Evet, önce çubuklarımızı deterjanın içine batırıyoruz.
Şimdi varken
Hazır mısınız Yusuf? üç, iki, bir.
Evet, iki, bir, sihir başlasın.
Woo, harika.
Anne yapayım anne.
Sen de yapabilirsin.
Elif de yapsın hadi. Elif, inanmıyorum.
Wow!
Arkadaşlar Elif neler yaptı gördünüz mü?
Ah, şimdi Yusuf'ta sıra. Hadi.
Hadi şimdi Yusuf da yapsın.
Tamam. Batırıyoruz. Hazır mısın Yusuf?
Evet. Yusuf bakalım sende neler olacak.
üç, iki, bir. Bow! Aa!
Aa, Yusuf senin gibi.
Yusuf bu ne?
Biri.
Çok güzel bir şeyler oluyor.
Ama benden o daha güzel. Bakın bende daha güzel var.
Hala oluyor Yusuf.
Elif'in rengi çok güzel oldu.
Bir yeterden.
Yusuf'un
Hala olmaya devam ediyor.
Benim siyahtan da.
Dur kızım dur, deterjan hepsini dökemeyiz öyle.
Hadi.
Wow, Yusuf'unkinde neler oldu
Yusuf'unki bakar mısın Elif?
Hadi yeterden da.
böyle?
Tamam kızım, şimdi seninkini.
Anneciğim, Yusuf'unkinde renkler dans ediyor.
Dans ediyor. Dans dans nene.
Vay be.
Benim dansım, benim dansım, benim
Yap bakalım Yusuf.
Çok güzel oldu.
dansım.
Yusuf seninki çok güzel oldu.
Aldı.
Arkadaşlar siz de evde annelerinizden babalarınızdan yardım alarak süt ve deterjan deneyini yapabilirsiniz.
Elif dur kızım.
Malzemelerimiz gıda boyası, deterjan, süt ve gliserin.
Aldı, aldı.
İşte bu kadar.
Anne hadi.
Şimdi Elif'e sarı boya atalım bakalım nasıl
Siyahtan
Elif şimdi Elif'inkine bakar mısınız?
oldu.
Elif çorba mı yaptın kız sen? Elif'e şimdi sarı boya koyduk.
Ama dur deterjana batıralım kızım, ama karıştırmamamız gerekiyor.
Ama işte deterjana batırmazsanız arkadaşlar böyle istediğimiz gibi olmuyor.
Sadece karıştır.
Önce deterjana batırmamız gerekiyor. Yusuf sen de deterjana batır bir tane.
Elif bakar mısın, işte yine başladı.
Renklerin dansı başladı.
Ben mesela yeterden.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Yusuf'unkine bakar mısınız?
Wow.
Şimdi Elif'e bir de kırmızı, bir kere daha kırmızı yapalım mı Elif?
Nasıl oldu? Elif'inki hala devam ediyor şu anda. Siz de yapabilirsiniz bu deneyi.
Kocaman bir kırmızı yapalım.
Çok eğlenceli.
Kocaman bir kırmızı, kocaman bir kırmızı. Geliyor kocaman bir kırmızı.
Kocaman bir kırmızı ve şimdi deterjan geliyor. Geldi.
Evet evet.
Olmadı. Oldu.
Hala devam ediyor. Bak deterjanın üstüne koyunca hala devam ediyor.
Çok güzel.
Dur kızım.
Deterjan üzerine gelince böyle renkler dans etmeye başlıyor.
Baksana Elif.
Harika oldu.
Benim geldiğim oldu.
Ellerine bakalım.
Yapıyor baba.
Elif elleri. Oo, Elif'in elleri de
Yeşilden yapalım mı?
Ben yapıyorum baba.
boya olmuş. <laughs>
Kocaman bir yeşil yapalım mı?
Yapalım.
Kocaman bir yeşil yaptılar.
Bam bam bam. Hazır mısın?
Hadi yapın bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Sonra ben de denemek istiyorum. Sonra ben de denemek istiyorum. Tamam mı?
Yusuf geliyor.
Ben de benim dişi Ya Ali oldu.
Geliyor. Damladı. Ve reaksiyon başlasın.
Başladı. Bakıyoruz. Evet, Yusuf'unki yeşil renk dansı oldu. Elif'inki biraz fazla karıştı.
Geç başlıyor. İkisi iki üç saniye geç başlıyor.
Hadi hadi.
Çok yoğunlaştığı için geç başlıyor olabilir. Şimdi bir dakika anneciğim.
Peki şuna ne dersin peki Yusuf? Hazır mısın?
Elif, bakın biz şimdi Elif'le ne yapacağız? Elif çek çubuğunu.
Şuna ne dersin Yusuf? Bak.
Deterjana batır çubuğunu Elif sen. Elif çubuğunu deterjana batır sen.
Bana oyna, bana oyna.
Hepsini boşalttık mavi rengini arkadaşlar. Batır bakalım.
Yavaş yavaş damlat bakalım şöyle. Şöyle damlat şöyle.
Şöyle, oo, böyle bir değişik bir şeyler mi olacak?
Başladı. Dikkat. Bak işte böyle damlatınca başlıyor. Hepsi aynı anda.
Tamam kızım.
Al kızım.
Tamam Elif de batırsın babası.
Karıştırma ama babacığım, olur mu?
Bırak bakalım Elif neler olacak şimdi. Kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar.
Tamam, üstüne hemen bir tane kırmızı renk yapalım oğlum. Ne dersin?
Tamam. Ben de çok özenle şöyle aldım bakalım. Şöyle tutuyorum.
Kat kat yapalım, kat kat.
Anne.
Ben de Elif gibi karıştırdım galiba.
Ama mavi çok koyu renk olduğu için.
Deterjanı döksek ne olur?
Bir de sütü de artık Elif'in beyaz olmadı ki artık.
Evet, şey, bunu döksek ne olur babası?
Hayır. <laughs>
<laughs> Elif'le ben biraz yaramazlık yaptık arkadaşlar. Deneyi biraz mahvettik. Yusuf'un ve babasının yaptığı gibi yapın. Bizim deney sonumuz böyle oldu. Onlarınki Ebruli çalışması gibi oldu. Tebrik ediyoruz Yusuf'u ve babasını.
Elini sokmuyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim süt ve deterjan deneyimiz bu kadardı. Eğlenceli deneyimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize güle güle, hoşça kalın. Elif. Evet yine arkadaşlar el sallıyor muyuz? Elif. Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz.